Alacağınız ürünü ben yaptım ama paramı alamadım. Temiz Giysi Kampanyası Derneği için bütün hikaye bu cümleyle başlıyor. Durmadan tüketmeye itilirken hiçbirimiz tükettiklerimizin nasıl üretildiğini sormuyoruz. Temiz Giysi Kampanyası Derneği ise bizim yerimize bu soruyu sorarak farkındalık kazandırmak için çalışan, üretimde yaşanan adaletsizlikleri öne çıkararak bunun için mücadele eden bir dernek. Tekstil işçilerinin çalışma koşullarının geliştirilmesi, bütün çalışanların adil bir ücret alması, iş sağlığı ve iş güvenliği riskinin ortadan kaldırılması amacı ve hedefiyle kurulan dernek, tüketicinin bilincini yükseltmek için projeler gerçekleştiriyor. Çocuk işçiliği için de mücadele veren Temiz Giysi Kampanyası Derneği birlikte de.